Tekrar merhaba. Bugün size anlatacağım masal Bitmeyen Zenginlik. Masal masal içinde, masal kitap içinde. Kaç masal okuduysam hepsi başka biçimde. Çok iyi yürekli bir tüccar yaşarmış eski zaman içinde. Bu tüccar bütün insanları sever, herkese iyilik yapmaya bayılırmış. Azıcık parası olsa hemen bir yoksula verirmiş. Evinde güzel bir yiyecek olsa komşularına ikram edermiş. Bir gece rüyasında ömrünün yarısı zenginlikle, yarısı yoksullukla geçecek. Yaşlandığın zaman işte böyle çok yoksul bir insan olacaksın diye bir ses duymuş. Ardından kendisinin perişan ve yaşlı halini görmüş. Tüccar rüyasından hayretler içinde uyanmış. Gördüğü rüyayı hanımına anlatmış. Hanımı, hayırdır inşallah beyim, belki de bu senin için bir işarettir. Sen de ona göre tedbirini alırsın demiş. Adam sabah erkenden kalkmış ve çalışmaya gitmiş. İşleri hiç olmadığı kadar iyi gitmeye başlamış. Dükkanına her zamankinden daha çok müşteriler geliyormuş. Günler böyle geçiyormuş. Tüccar gördüğü rüyayı hiç unutmuyormuş. Ama bir gün fakir olacağım, biraz para biriktireyim diye de hiç düşünmemiş. Kazandığı parayla eşini, çocuklarını, akrabalarını, arkadaşlarını, komşularını mutlu etmek için uğraşıyor. Onlara ikramlar yapıyor ve hediyeler veriyormuş. Yoksullara, kimsesizlere yardım ediyormuş. O başkalarına yardım ettikçe işleri daha da iyi oluyor, parası hiç durmadan artıyormuş. Aradan yıllar geçmiş. Adam iyice yaşlanmış. Artık eskisinden çok daha zenginmiş. İnsanlara yardım etmeye de devam ediyormuş. Bir gece yıllar önce gördüğü rüya aklına gelmiş. Rüyamda ömrümün yarısının zenginlikle, yarısının fakirlikle geçeceğini söylemişlerdi. Yaşlanınca fakir olacaktım ama hala zenginim diyerek uyumuş. O gece rüyasında yine yıllar önce duyduğu sesi duymuş. Sen sana verilen zenginliği iyi bir yolda kullandın. Başkalarına yardım ettin. Hiçbir iyilik karşılıksız kalmaz. Bu yüzden ömrünün sonuna kadar zengin olarak yaşayacaksın demiş. Tüccar rüyasından mutluluk içinde uyanmış. Gerçekten de ömrünün sonuna kadar zenginlik içinde yaşamış. Kazandığı bütün parayı insanlara dağıtmaya başlamış ve hayvanlara, onlara, çocuklara, onlara hepsine iyilik yapmış. Ve bu iyilikleri de tabii ki karşılıksız kalmamış.
Ona sadece para değil, insanlardan sevgi, hayvanlardan sevgi olarak geri dönmüş. Ne mutlu değil mi çocuklar? İyi olmak, elimizdekini paylaşabilmek, insanlara, hayvanlara gerektiği gibi yardımda bulunabilmek çok güzel bir duygu. Biz de aynı bu insanlar gibi elimizdekini paylaşmasını bilelim. Değil mi çocuklar? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.